Bir hafta diyelim devam ediyorsa doktora gideceksin. O sana gerekli şeyleri verir ama bir de depresyon hastalığı var. O hastalık bilakaydı şart e, psikiyatrla olur. Bir süre sonra sen ölüyorum zannediyorsun. Doktor bile yanımdaydı. Hemen eşim doktor çağırmıştı. Burama geldiği zaman durdu ama sen onu bilmiyorsun ki. Bu obsesif kompulsif bozuklukları zaten psikiyatra giderek halletmek lazım. Psikiyatrların e, konusudur bu. Ama bazen insanlar çok dertlendiği zaman, çok sıkıldığı zaman bazı şeylerde böyle durumlara geçici olarak giriyorlar. O hadiseler geçtiği zaman da çıkıyorlar. Onun için bana gelenler arasında, karı kocaların arasında bu konulara doğru böyle meyyal olanlar var. O sebeple tabii ki hepimiz biliyoruz. Obsession demek İngilizce'de bir şeye böyle takıntılı kalmak. Yani ya bir hareket olur ya bir lafı do- dolaştırır dolaştırır onu söyler. Söyler söyler bir daha söyler. Mesela tam çıkacak dışarıya. Acaba şeyi aldım mı? Şimdi daha güncel diyor. Eskiden işte elektriği söndürdüm mü? Ateşin altı yanıktı. Kapıyı pencereyi kapattım mı? İner aşağıya tekrar yukarı çıkar. Şunu yaptım mı? Bunu yaptım mı? Şimdi de mesela hepimiz bazen yapabiliyoruz. Ay anahtarı aldım mı? Parayı aldım mı? Kimliğimi aldım mı deriz. Bu değil. Böyle aşağılardan dönüp geliyor yukarıya. Ha almışım diyor. Veyahut da karısıyla ya da kocasıyla ilgili bir konuya takar. Haydi bakalım ne yapacaksan yap. Ne söylesen boş. Yine söyler. Kadın yeminler eder ya da erkek. Her iki tarafta da oluyor. Ama böyle bir şeyler, böyle takıntılı olanların mutlaka psikiyatra gitmesi gerek. Panik atağı ben bizzat geçirdim bundan yirmi otuz sene evvel. Herhalde çok çocuk, çoluk, çalışma, e, oradan eşimin uzak doğuda bir işin başına getirilmesi filan bunlar olunca bir Amerikan şirketinden, Türkiye'de de olsa insan bir şey daha kolay atlatır.
Buraya geldiğimiz sene bende panik atak başladı. Önceleri böyle Bodrum'a gidiyorduk. Uçakta, o sıralarda uçak inince pistte duruyordu. Böyle sonuna kadar kapılar açılıp insanlar gidene kadar filan kalmıyordu. Kapatıyorlardı kontağı. İçerisi o sıcakta benim gibi kişilerde bu hale döndü. Bir anda böyle bütün camlar kapalı. Ben buradan nasıl kurtulacağım? Bir anda rengim böyle kıpkırmızı oluyordu. Ve ben böyle ah, ölüyorum. Bana fenalık geliyor. Hiçbir şey olmaz. Buraya kadar gelir ama orada kalır. Ama biz bilmiyorduk ki böyle şeyleri, nedir bunlar, ne, şimdi biliniyor bunların hepsi. Nasıl narsistler her zaman vardı da şimdi ortaya çıktı. Zaman içinde insanlar anlıyor bunu. Fakat demeye çalıştım. Korkunç bir şey. İnsan ölüyor zannediyor. Onun, o zamanlar böyle sinir ilaçları da yoktu. Yani demek benim bahsettiğim en az bir otuz sene evvel filan. Ee, hemen ben bunu görünce bunda bir anormalite sezdim kendimde. Baktım kimse benim gibi değil. Böyle yapıyorum, boğuluyorum gibi. Bir de bir keresinde de evdeyken yakaladı beni. Hiçbir sebep yokken geldi. Ee, ne bir kavga, ne bir dövüş, ne bir sinirlenme, üzülme. Herhalde vücut oh aldı başını gitti. Aşağıdan itibaren, bacaklardan itibaren yukarıya doğru böyle her yerin kamaşıyor gibi oluyor. O kamaşma geliyor geliyor, bir süre sonra sen ölüyorum zannediyorsun. Doktor bile yanımdaydı. Hemen eşim doktor çağırmıştı. Baktı işte tam dedi hiç merak etme. Burama geldiği zaman durdu ama sen onu bilmiyorsun ki. Zannediyorsun ki ölüyorum. Yani hastaneye götürdüler. Hemen baktılar, ettiler, şak şak bitti. Sonra öğrendiğim için, madem ben öğrendim, herkese öğreteyim diye o zamanlar, daha sonraki senelerde bol bol anlattım herkese bu işin şeyini. Panik atak çok kötüdür ama ölümcül değildir, nefesinde durmaz, hiçbir şey olmaz. Daha bunun gibi neler geçiriyor insanlar. Bir anda nefessiz kalıyorsun. Geçen gün televizyonda da gördüm bir hastalıkta ve yeni mi başlamıştı neydi bir dizide. Adam bir anda nefesi kesiliyor. Böyle <gasps> yapıyorsun gelmiyor, yapıyorsun gelmiyor. Ondan sonra bir doktor, hatta ben e, <laughs> yine bu da bana gelmişti. Bir derdim varmış, farkında değilim.
Doğu Akdeniz şeyindeydim, e, gemiyle <coughs> gezisinde. <laughs> Güzelim denizin ortasında kahvemi içiyorum. Bir masada da karşımda tesadüf bir doktor. Böyle bir anda onun yanında oldu. Nefes alamıyorum. Hani bir şey kaçsa boğazıma arkana vurursun, Heimlich şeysini yaparsın. Hayır. Doktor dedi ki nefes al. Nasıl alayım? <gasps> Yapıyorum, gelmiyor. Yapa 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 şöyle nasıl bana uzun geldi ama tabii kısa bir süre içinde. Doktor karşımda olduğu için onun verdiği rahatlık da vardı. Yapa yapa sizlere öğreteyim diye söylüyorum. Böyle nefes alacaksınız. <gasps> Gelmiyor. <gasps> Yapa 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 böyle dört beş taneden sonra geliyor. Paniğe girmek yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Panik atak da öyle, bu da öyle. Daha bir sürü bir şey daha söyledin sen.
Kaygı bozukluğu.
O kaygı bozukluğu başka. Her şeyden dertleniyorsun. Şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Ya olursa ne yaparım? Ya daha affedersiniz rahmetli e, Demirel'in bir sözü vardı. Do, do, doğmamış çocuğa don biçmeyin derdi. <laughs> Laf onundur. Dolayısıyla da bir şey yok. Ya olursa, ya olduğu zaman düşün diyorsun. Tabii bunları yavaş yavaş öğrendik. Ayrıca sinir hapları başladı. Eskiden vallahi yoktu sinir hapı. En azından bana, yani benim haberim yoktu. Derken e, bu kaygı bozuklukları falan, bunların hepsinde kendi kendinize ilaç almayacaksınız. Doktora gideceksiniz. Psikiyatra gitmek, karaciğerciye, iç hastalıklarına, göze gitmek gibi yani. Çekinmeyin, deli değilsiniz, bir şey değilsiniz. Gideceksiniz, onlar veriyorlar ilacı. Yoksa gidip eczaneden kendinize iki üç parça bir şey hemen verirler ama onlar değil. Yani net ve seçik söylüyorum. Bunlar çok rahatlıkla geçebilecek şeyler. Ancak artık şimdiki nesil, şimdi yaşıyoruz. Çok şanslıyız ki bunlar var. Kim bilir zamanında neler vardı. Bunlara ek olarak ekleyeyim. Mesela psikosomatik rahatsızlıklar. Ben küçüktüm. Annem, hiç unutmuyorum, bir sürü şeyler oluyordu da en çok şeyde oluyordu annem. Mide, midem ağrıyor, midem ağrıyor, bende ülser var diyordu. Sonradan şimdi anlıyoruz. Aynen ülser gibi şey veriyor. Yani ne ülserlilerde, evet, aynı şeye giriyorsun. Halbuki sonradan çıktı. İnsanlar üzülünce, kızınca, sıkılınca böyle panik atak yerine mesela bunda da bir yerin ağrıyor. Anneannem her sabah kalkardı, başım ağrıyor. Öteki kalkar bilmem nerem ağrıyor. Hiçbirisi hakikat değil ama mış gibi yaparak sen de Neren ağrıyorsa oranın normal şeylerini veriyor, özelliklerini veriyor. Sonra zaten sinir hapları aldıkları zaman geçiyor. Buna da psikosomatik rahatsızlıklar deniyor. Oram ağrıyor, buram ağrıyor. Tabii doktora git ama doktor da söyleyecek. Bunlar hastalık hastalığı Türkçesi. Yani ona da bunlar da gene sinirsel olarak. Bunları bilirseniz ataklar geçirdiğiniz zaman, ki geçirilebilir hassas insanlarda bilhassa, çaresini bilin. Ölüyorum diye kendinizi yerden yere atmayın. Evet, depresyon iki çeşit. Birisi hepimize gelir gider. İki gün, üç gün, hatırın için bir hafta. Ama esas depresyon çok hastalıktır yani. E onun o sadece psikoz, psikiyatrlarla olur. Ama bir de gelip böyle mesela durup dururken canın bir şeye sıkılır, takılı kalırsın. Depresyona girersin. Birkaç gün gider, canın hiçbir şekilde televizyona bakmazsın, dışarı çıkmazsın. Telefonlarını kapatırsın, hatta odana girersin, ağlama krizleri geçirirsin. Hiçbir şeye enteres, hiçbir şey seni enterese etmez. Bazıları yemek yemez. Ama bunun belirli bir zamanı vardır. Hatırın için o kadarını ben bilmiyorum ama bir hafta diyelim devam ediyorsa doktora gideceksin. O sana gerekli şeyleri verir ama bir de depresyon hastalığı var. O hastalık bilakaydı şart e, psikiyatrla olur. Bir de e, eskiden manik depresif derdik bizim zamanımızda. Ona şimdi iki tarafı açık bilmem ne diyorlar, unuttum ismini. Neredeyse genç kadınların, genç kızların diyelim, yirmiden sonraki neredeyse demişti bana doktor, yarısından çoğunda bu var demişti. Bu da herkeste oluyor. Bir anda çok sinirli oluyorlar ilaç almıyorsa. Annelerine çok kızıyorlar. Hayrettir, babaya değil, anneye çok büyük kızgınlık var. Ee, ve yakıyor, yıkıyor, her şeyi alıyor, atıyor, kırıyor. Yani böyle manyak gibi. O manik kısmı. Bir de bunun bazılarında sadece bu, bazılarında bir de depresif hali var. O depresyon halinde de e, odaya kapanıyor. İşte temin söylediğim gibi reaksiyon veriyor. Hep her halükarda bunlar için bence e, psikiyatra gitmekte yarar var. Çünkü o söyler. Geçici mi, kalıcı mı, hastalık mı? İnsanlar çekinmemeli. Ben manyak değilim, ben hasta değilim, ben deli değilim. Yani ne olacak yani? Neyin varsa gideceksin doktoruna, doktor söyleyecek sana. Bunlardan çekinmeyin hiçbir şekilde.
Bazı insanlar sınırdadır. Yani böyle o insanlarda durup dururken gayet normaldir, şudur budur ama kızdığı zaman tutamıyor kendini. Daha da daha da daha da gidiyor. Öfke kontrolü mutlaka kontrol altında tutulmalı. Mutlaka. Herkes sinirlenebilir. Bir iki bağırır da belki. Biraz reaksiyon gösterir ama bir iki dakika sonra biter. Bu kişilerde ise devam ediyor. Yani ona böyle A desen vay sen bana A üstü dedin diye başlıyor. Ve çok şiddetli geçiriyor onlar. Karı kocalıkta, erkek arkadaşlarda, kız arkadaşlarda öfke kontrolü için mutlaka, mutlaka yine söylüyorum psikiyatra. Bana gelen karı kocaların ya da sevgililerin birinde bunları gördüm mü anlatırlarken zaten o kişiye özel olarak yönlendiriyorum. Bak hayatım diyorum ya da kardeşim, bunda çekinilecek bir şey yok. Sen de görüyorsun güzelim e, hayatınızı zehrediyorsunuz. Karını sevdiğini ya da kocanı sevdiğini, çocuklarını sevdiğini biliyoruz ama her zaman karşıyı suçlarlar bu arada. Hep onlar kabahatli, hiç kendileri kabahatli değil. Yani bunlar mutlaka çok hafif, akli dengeleri yerinde ama bu bir ruhsal rahatsızlıklar. Bir de kafadan kontaklar var, ondan sonra ne bileyim manyaklar var, kontaklar var, akıl hastaları var. Bunlar bizim sınırımızın çok dışında. Ama ben bana şayet akıl hastası birisi geliyorsa kısa bir süre içinde görüyorum. Karısına veya kocasına da söylüyorum, derhal doktora götürün. Çünkü ona sen hastasın desen, hele hele manyak de mahkemeye bile verirler. Çok komik bir hikayem var ama bununla ilgili sonra <laughs> anlatırım. Çocuklar, bugünlük bu kadar olsun. Sonra tekrar beni takip ediyorsunuz. Geliyor daha başka sorularda. Suallerinizi sonra durun. Biliyorsunuz canlı yayın bunların hepsi. Öpücüklerimle son veriyorum.